Günaydın. Günaydın herkese canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Vallahi sabahtan beri kargocu beni uyandırdı 20 kere. Sonra ben de uyanayım dedim artık. Yatağımı falan topladım. Bugün bir plan yapalım neler yapacağız diye. Gerçi bir şey de yapamayız. Şu an kısıtlamadayız ama olsun. Bir yemek yaparız. Yemekte yaparız. Salçayla göbek de atarız. Kalçayla çat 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 çat. Çat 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 çat. Komşular diyecek ki bu çocuk geri zekalı. <laughs> Bu çocuk geri zekalı mı? Bütün gün şarkı söylüyor, dans ediyor, bir şeyler yapıyor kendi kendine. Neyse. Kim ne derse desin umursamıyoruz. Ne yapabilirim yani, ediyorum. Ne yapayım? Öleyim mi? Neyse. Bye. Şöyle şey yapayım da birazdan markete falan da gideriz. Ha, sokak hayvanları için mama almıştım. Onları veririz. Sonra onları veremedim daha. Sokaktaki dostlarımız desek daha doğru olur. Bu dönemde de onları unutmayalım. Bu arada 4000 olmuşuz. Nice 4000'lere, 40.000'lere, 400.000'lere inşallah. Yani <laughs> bu arada beni Instagram'dan lütfen takip edin. Takip etmiyorsunuz ve ben çok üzülüyorum. Videomu izleyip izleyip gidiyorsunuz. Lütfen videomu izleyip izleyip gitmeyin. Üzülüyorum. Ağlıyorum her gece geceleri ağlayıveriyorum ya. Ben çok ağlayıveriyorum ya. Neyse ben çok konuştum. Şimdi gideyim de gideyim işte. Bilmiyorum. Gideceğim. Ha, size yeni blender aldım. <laughs> Geçen hafta yoktu. Bu hafta blender alayım dedim. Artık. Güzel blender aldım, gösteririm. Bye bye. Bu arada kendime bir bardak aldım. Nasıl? Çok güzel değil mi? Arkadaşlarıma <laughs> doğum günü hediyesi bardak alıyordum. Sonra dedim ki aa, aa, bu ben miyim? Çok güzelim dedim ve kendime de bir bardak aldım. Çok güzel değil mi? Çok güzel. Çok beğendim. Çok güzel. Aman da benim bardağım. Çok güzel de çok güzel. <laughs> Arkadaşlar ben bugün kafayı yedim. <laughs> Yorumları ona göre yaparsanız çok sevinirim. Ha bir de bir şey diyeyim mi? Blender aldım. Gorendek'ten. Şöyle bakın. Böyle işte şeycisi var. Bızıt bızıt. Sonra şu var, çırpıcı. Çırpıcı çayırı. Sürahisi var, bir de küçük haznesi var. Şöyle neredeydi? Ha bak şu. Şu var, onu çıkaramayacağım şimdi, çok uzun geldi. Yani fiyatı <laughs> 20-30 lira aşağıdaydı. Ve kim kaptı tabii ki. Aman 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 ben kaptım. Aldım onu. Gerçekten çok iyi. Dün çorba da yaptım. Denemek için sırf çorba yaptık dün yani. Gerçekten. Bız bız bayağı iyi. Alın, kullanın ve bana teşekkür edin. Neyse şimdi ben giyiyorum ayakkabılarımı ve kaçıyorum. Hadi bay.
Parka geldik şimdi. Mamalarımızı dökeceğiz yavaş yavaş. Aslında yasak ama parkta birçok insan var. Yani bilemiyorum yani hani. Yani neyse. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi biz yavaş yavaş mamalarımızı dökelim. Ondan sonra marketimize gidelim. Sonra evde böyle çikolata falan yapmak istiyorum biraz. Sağlıklı bir çikolata deneyeceğim. Umarım güzel olur. Şimdi mamalarımızı dökelim. Arkadaşlar şimdi markete gidiyoruz. Mamalarımızı da koyduk. Fotoğraflarımızı da çekindik. <laughs> Çok güzel. Şimdi markete doğru ilerliyoruz. Markete görüşürüz. Yolda çekemeyeceğim. Çok sıcak. Markete geldik yine arkadaşlar da şöyle bir şey. Müzik çok var ve telif yememek için birazcık şey kapatmalıyım. Şimdi hemen 2 dakikada sağlıklı market alışverişi. Go to the home. Sonra yemek. Çikolatalara bakmadan <laughs> ilerleyelim lütfen. Please. Çünkü şeyimiz var. Bitter çikolatamız falan var. Şatlardan falan almak istiyorum. Çok fazla kalmak istemiyorum burada. Ay kalmamış mı? Heh. Şunlardan alıyorum. Çok güzel oluyor. Şöyle.
Ben bunu
Tamam. Ben bir sade alayım. İki tane de şey. Heh. Tamam, iki sade alayım ben. Şey var ya, evde böğürtlen falan var. İçine koyabiliriz. Bir de şundan alacağım. Bunun tadını çok beğendim. Bu neyliymiş? Maçalı, zencefil limonlu. Tamam koy. Heh, başka bir şey alalım mı? Almamıza gerek var mı?
tereyağı alsak mı?
Tereyağı mı? <laughs> Yok ya.
Tamam.
Tereyağı yemiyoruz ki zaten. Zeytinyağımız var litre litre. Çiğ köfte. Neyse şimdi bakalım. Kefir alalım mı? Bir tane. Ama her şeyin kefiri güzel olmuyor.
İçimin var.
Ama onlar çilekli.
Evet, çilekli
Eker kefir var mı?
yok.
Allah cezanızı versin. Bakayım onlardan mı alsak ya?
Çalıköy'de varmış bunlar da. Böyle alalım. Al. Probiyotik iyi oluyor. Kefirle badem falan filan. Güzel gidiyor. Hurma da olur tabii ki. Başka alacağımız yoğurt var mı?
Yoğurdumuz var.
Salatalık. Benim en önemli besinim. Salatalık. Ay teyze dedim ki, teyze şunlardan mı alsaydık? Şöyle. Sadesinden. Yoksa şu büyük.
Hepsi mi? Bir tane.
Şu büyükten mi alsaydık bir tane acaba?
Bir tane al.
Şundan alayım bir tane. Şundan alayım ben bir tane madem. Ya da şu şeyden mi alayım? Eker dörtlü yoğurt 7 lira diyor ama. Üf, neyse aldım şu kefir. Ya da şu şatlar yeter ya. Kefiri bırakacağım. <laughs> Kararsızlığım ve marketin kapanmasına kalan son bir saat. Çok geriyor beni şu an bu döngüde olmak. Bırak onu, tamam. He, onlardan alalım ya, ananaslı. Al bir tane daha al. Çalıköy'de varmış. Tamam. Aldık. Şimdi biz nereye gidiyoruz?
Salatalık alacak mısın?
Salatalık alacağım. Almam gerekiyor. Ama orada şeyi çekemem. Çünkü çok fazla kalabalık. Şimdi kapatmalıyım. Sonra orada açarım. Arkadaşlar karar değiştirerek bundan aldık. Banyo için. Gayet güzel. Çift zemin uzmanısı. Şöyle yapıyorum. Başka ihtiyacımız olan bir şey var mı? Yok değil mi? Şunlar ha. Ne kadarmış ki?
İyiymiş. 7.95 değil mi?
7.95'e düşmüş ve ben bunu iki tane alacağım. Brefin de güzel de bunu da güzel. Brefin 13 lira. Şöyle geçelim. Brefin 13 lira. Şunlardan alsak daha iyi. Teklisi mi acaba bunun?
Ha, iki tane.
Evet, iki tane. Tamam. Şimdi beyazlar için de yıkama şeyi de alacağım. Şu güzel değil mi?
Güzel.
Bence bu çok güzel. Ben seviyorum. Ariel'i de seviyorum. Bu daha güzel. <laughs> Çok güzel kokuyor. Bir kere yıkandığında çok aşırı güzel kokuyor. Alnımın ortasında bir sivilce belirmesi peki. Onun dışında hiç problemimiz yok. Gidebiliriz.
Son ekmeğimiz kaldı sanırım. Başka bir şeye ihtiyaç yok şu anlık. Aslında olursa internetten falan söyleriz. Ay, çok kalabalık her yer. Şey gibi. Oradan oraya oradan oraya geziyoruz ha. Oley. Uzun zamandır TikTok'ta görüp canımın çektiği tek şey. Korelilerde falan bayağı görüyorum. Şimdi ekmeğimizi alıp hemen gidiyoruz. Zaten müzikten dolayı telif hakkı yemesem çok iyi olur. Psikolojim bozuldu. <laughs> Çok fazla müzik var. Ay bir de size ne göstereceğim. Şunların light'ı çıkmış. Bayağı iyi duruyor. Alacağım, deneyeceğim bir gün. Okey, şimdi neyse. Pide alabilir miyiz? Pardon. Bir tane pide, bir de tam buğday ekmek alabilir miyim? Tam buğday değil, tam çavdar. Çavdar yani. <laughs> Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. <clears throat>
Biraz da şuradan koyabilir misin? O kadar mı? Aynıysa.
Gözlerim çok güzel. Şu ışık çok iyi geliyor. Var ama. Şu an alnımın ortasındaki bu ışık şey sivilce ışık da aşırı derece parlıyor. Ne yapalım? Olduğumuz gibi kabul edeceğiz kendimizi. Çok fazla bir alışveriş yapmadım çünkü zaten vardı birçok şey. Ki artık online'dan alışveriş yapmayı düşünüyorum. Kesinlikle hani böyle elzem ihtiyaçlar olmadığı sürece buraya çıkmayı düşünmüyorum. Yine olmaktan korktuğum yerde A101'deyim. Kokonat suyu gelmiş ve ne gelmiş? Ahududu gelmiş. Aldım direkt. Hehe. Neyse. Hızlı hızlı olmamalıyız çünkü birazdan kapanacak market. Ve fındık için geldim buraya ama görüyorsunuz oradan bir fındık almaktansa burada bir sürü şey aldım. Hadi bay. Arkadaşlar yani gittik markete fakat <laughs> market kapalıydı ve tek tek alıyorlardı. Yani sen koronanın ilk başlangıç günlerindeki gibi. Ay şu an çok iyi çıkıyorum. Gözlerime bak. Maşallah gözlerinde ceylan gibi. Kurban olayım, la ilahe illallah. Ay çok güzel. Evet, oruç kafama vurdu. Artık susadım ve acıktım. O yüzden. Yoksa başka bir şeyden değil. Duş almak istiyorum ama. Evet arkadaşlar, neler aldık? Öncelikle Omo Domestos etkili aldık. Sonra ardından şöyle Cif jel zemin uzmanı aldık. Sonra bu Activia'nın şatlarından aldık. İki alana bir bedava kefir vardı, ondan aldık. Bu da artık ahududu mu frambuaz mı neyse bundan <laughs> aldık. Sonra fındık içi aldık, kavrulmuş kavrulmuş aldık çünkü bir çikolata yapacaktım. Onun tarifini de zaten Instagram Reels'ta paylaştım. Sonra böyle Hindistan cevizi aromalı bir içecek aldım.
Ve gün kurusu pide ile ekmek aldık bir de. Arkadaşlar video çok uzun olacağı için ben iki part olarak yayınlama kararı aldım. Çünkü ne yedim ne içtim de paylaştım. Yani güzel bir gün olacaktı ama çok uzun olacaktı. O yüzden paylaşmak istemedim. Neyse, ne diyorum? Beni takip etmeyi unutmayın. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Nasıl videolar istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Beni Instagram ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın.